Özür dilerim. Dosyayı sakladığım için özür dilerim. Selin. Selin'miş adı.
Yani bütün bu olanların sebebi sen misin?
Aynen öyle. Sizi dibe batıran benim. Sizi nasıl dibe batırdıysam zirveye de çıkarabilirim. Osman. Zirve demişken kardeşim. Kahramanlık nasıl bir şey? Nasıl bir duygu?
İyi. İyi, her şey yolunda yani. Maşallah.
Peki olmadığın bir insan gibi davranmak nasıl bir şey? Kahraman olmadığını Damla duysa, arkadaşların bilse, bırak onları. Sen nasıl yaşıyorsun öyle? Nasıl yaşıyorsun kardeşim?
Nasıl yani?
Nasıl yani, nasıl?
Sen neyin peşindesin ya? Yani bizi neyle tehdit ediyorsun? Ne öğrenmek? Canın ne istiyorsun sen onu bir söylesene. Bizden ne istiyorsun?
Ben ne isteyeceğim Serkan? Ben sizden ne isteyeceğim? Siz benden ne istiyorsunuz? Onu söyleyin. Benden ne istiyorsunuz siz? Sen ne istiyorsun benden Serkan? Onu mu istiyorsun? Söyle bana, onu istiyorsun sen. Bak. Al.
Ne yaptın ona?
Ben bir şey yapmadım. Merak etme. Deniz kızına niye ben bir şey yapayım? Ama istersen sen onun yanında olabilirsin kardeşim. Yeter ki biz öğrenelim.
Neyi öğrenelim? Neymiş öğreneceğimiz?
Bak biz vazgeçmeyi öğreneceğiz. Ben de vazgeçtim. İnsan yoluna devam ederken bazı şeylerden vazgeçer. Biz onu öğreneceğiz kardeşim. Vazgeçeceğiz. Ben bunu istiyorum. Ali'ye söyleyin kızdan vazgeçsin. Uzak dursun. Başımın üstündesiniz. Ne istiyorsanız yaparım ben.
Peki nasıl vazgeçecek? Nasıl vazgeçireceğiz?
Ben bunu bilsem zaten size söylemem ki. İkna edin, tehdit edin. Kaçırın Ali'yi. Vazgeçsin. Bak bana inanın, üzülürsünüz. Üzülürsünüz. Eğer vazgeçiremezseniz hepimiz üzülürüz. Siz benden daha çok üzülürsünüz.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Kim olduğumu bulmaya gidiyorum.
E söyledim ya işte Selin'miş adın.
Bu önemli değil ki Ali. Adımı öğrendim, ne değişti? Ha? Ne değişti? Önemli olan senin benden kim olduğumu saklamış olman. Ve benim sana artık güvenmiyor olmam. Gidiyorum.
Selin. Gitme.
Sen haklıymışsın kardeşim. Adam konuştu bizle.
Şey dedi işte. Hani siz kaybedersiniz dedi.
Tehdit etti işte.
Evet kandırın dedi, ikna edin bir şekilde ne yapıyorsanız yapın dedi. Damla dedi. Falan dedi, bir şey dedi işte.
Vazgeçirin dedi. Yani diyeceğimiz şu ki şu durumda doğrusunu sen bilirsin. Yani diyeceğimiz şu ki
Ali sende.
Kız gitti benden. Haberin olsun. Uğraşma bizle.
Sağ ol.